Baba bir bastas yok. Bir şeyin bastasım yok.
WhatsApp mı?
Şimdi bir bastas yok. Ya şimdi bir bastasın yok.
WhatsApp mı?
Şimdi bastasın yok bir. Nedir bastasın?
Brawl Stars.
Oğlum. Anlamadım ben.
Bastan niye silindi?
Lan Brawl Stars.
Kadir.
Bastas.
Hem öpücük at.
Baba bastas çok kötü oynuyorum ben. Bastas.
Brawl Stars.
Bastas. Bastas istiyorum. Bastas. Bastas istiyorum. Bastas. Bastas istiyorum. Bastas. Bastas istiyorum.
Öpücük at. Nasıl atıyorduk? Adamsın adam.
Brawl Stars'ta da benim kulübüme girmeyi unutmayın. Brawl Savaşçısı. Gelin gençler. Ben kendime kulüp yaptım.
Ah. Abi baksana.
<laughs> Ne komik değil mi?
Büyük, büyük Mert yaptım.
Baba.
Uzaktan yapayım mı? Bak şimdi.
Biliyorum biliyorum, böyle yapıyor, şöyle açıyor.
Nasıl?
Baba bir yerde yap. Böyle.
Büyük evet yaptı değil mi?
Abi esas büyük met yaptım. Düştesene. Büyük met var. Büyük met. Büyük met olsun.
Ne var lan?
Gel seni çekeyim.
Ben büyük.
Sen hıyarsın.
Babam bana yiyor diyor. Şu. Şunu, bunu büyük yapalım.
<laughs>
Ben bunu büyük yapacağım.
Kadir.
Tamam oğlum.
Kadir.
Ben büyük yapacağım bunu.
Kadir. Sen hıyarsın ya.
Al sana büyük.
Kadir'im.
Al sana büyük.
Bak Kadir.
Hı.
Sen hıyarsın.
Vallahi sen de yiyorsun.
Vallahi en büyük hıyar sensin.
Vallahi
Adın da hıyar.
sen.
Dri.
Oo, duy. Sen büyük ol. Niye olmuyor? Oluyor.
Dri.
Dayı.
Dri.
Dayı. Niye olmuyor?
Dri.
Dayı.
A.
Niye olmuyor ya? Yetişmiyor.
9 kişi öldürmeli.
Dri.
Dayı. Mete bak düştü.
Kadir.
Oğlum dur oğlum, oyna, kayıt yapıyorum da.
Küfür et küfür.
Niye küfür etsin oğlum?
Sen Dri hemen diyebilirsin ya.
Hayır hayır oğlum.
Onun için. Sana iyilik yapıyorum.
Küfür iyi değil. He mi oğlum?
Baba bir Mete büyük yapalım.
Tamam bir saniye dur. Kapatıyorum, el sallayacağız. Olur mu?
Oh. Hı?
El sallayacağız.
Tek attım ha. <laughs> Tek attım.
Baba Meti. Meti şöyle yap.
Ben Brawl Stars oynuyorum lan. Nanim var. Sizin yok.
Gel seni de çekeyim. Şöyle dur, fotoğraf çekeceğim. Biraz daha ileri.
Hayır.
Dur öyle. İyi bak.
Benim tareti beni öldürdü.
Oğlum biski koş, oğlum biski koş.
Eşşoğlu eşek.
Oğlum biski koş, oğlum biski koş.
Sen eşşoğlu.
Kikoş oğlum.
Lan sen eşşoğlu eşeksin.
Oğlum kikoş. Sen de bulursun.
Oğlum fotoğraf çekeceğim.
Oğlum sen salaksın lan. Sen salaksın.
Bak gel.
Tamam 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 tamam. Al. Al.
Allah.
<laughs> Zurna.
Oğlum çocuğa niye baskı yapıyorsun?
Şaka.
Şaka olur mu böyle şaka? Fotoğraf çekiyor.
Şakasına şaka.
Değil mi?
Değil mi lan ya?
Ne dedi lan?
<laughs> Sibop.
Baba şunu öldürsene ya. Sibop diyor.
Sibop.
Max diyor.
Git kendin söyle.
Max. Ananı badını dedeni karını. Kadını.
Oğlum küfür ediyorsun da ananı kimin? Bunun anası kim?
Anası anası değil.
Bu anne.
Tamam. Senin annendir oğlum. Niye annene küfür ediyorsun?
Bana güvenemiyor.
Vurma. Bak vurma Kadir. Bak senin yüzünden öldüm. Döverim ha. Sıçanların laneti. Kadir domuz. Kadir pohlu. Kadir pohlu.
Ya baba ya.
Sen de bana nah çekme. Bak tükür, tükürme, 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 tükürme benim kuzum benim. <laughs> Kadir. <laughs> Yeah, oh yeah. Ben bu kavga etmek değil, diz kapılı. Bak tükür. Bak ben bir tükürmem seni öldürürüm ha. Benimkisi kötüdür. Geber. <laughs> Mal ya. Sen salaksın. Ben salam. Benim adım Salak Kadir.
Ne?
Ben Salak Kadir. Benim adım Salak. Ben Salak Kadir. Tükürme tamam kuzum benim. Böyle ama.
Ama yapma.
Gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ama abi yapma.
Gel tamam tamam bir şey yapmayacağım. Tamam gel bir şey söyleyeceğim çabuk.
Abi Ödüşüldü.
<laughs>
Ödüşüldü. Ödü. Bundan sana ödüller.
Gel lan.
Çizla. Ben de ödülü sayayım.
Özgür'le oynamayacağım.
Ölsünler gelsin.
Özgür hıyar yedi. Ne alaka lan? Ay bana bir şeyler oluyor. Kadir domuza dönüyor. Babam da 2 saattir çekiyor. Dırırı. YouTube'u açacak sonra biz pişman olacağız. YouTube'lar yüzünden lanet olası YouTube. Brawl Stars'ı internet sayesinde oynuyor. Ah kırdın kırdın.
Gördüm.
Sıçanların laneti. Kötü pok.
Götüm değiştiriyorum.
Değiştir. Yanlış bir yerde değiştirmiyorsun da.
Değiştiriyorum.
Çok komik. Kadir salak ya. Eşoğlu.
Baba bana salak diyor.
Tamam kulağına bir şey söylüyorum.
Salak salak.
Tamam. Ne
Salak
Gel kulağına.
diyor?
diyor ya.
Ne diyor?
Kulağına bir şey söyleyeceğim gel.
Salak diyor.
Gel kulağına bir şey söyleyeceğim. Tamam. Gel.
Vurma ayakların yere.
Gel gel. Gel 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 gel. Ya gel.
Git git. Ne diyor?
Sizden mi aldım?
Ben seni sevmiyorum.
Tamam yere vurma ayaklarını.
Gelmiyorsun.
Tamam git git. Ne diyor abi?
Hı.
Abi ne diyor? Git bak.
Gelsin.
Bana ben de mi çıkam? Çıkam. Bunu yapma.
Gel. Gelmiyor. Ben bir daha konuşmayacağım.
Ne oldu?
Yapmıyor.
Çekmeyeyim mi? Tamam Mert'i çekeceğim. Tamam.
Bir de
Seni mi çekeyim Mert'i mi çekeyim?
beni çek.
Ha?
Sen fenomen olamazsın. Sen poklu olursun. Tükürme lan. Dava. Davar gibi.
Vurma yere ayaklarım vurma.
Ayakların yoksa kıracağız. Bu yüzünü. Yok bu ya. Sıçan adamı. Baba ben bunu döveceğim. Sıçanların laneti. Sıçan. Hı. See ya. Hadi. <laughs>
Ne dedik? Ya?
Aynen. El salla tamam. Bay bay et. Bay bay et. Bay bay et kapatayım. Gel. Kendinize iyi bakın de ki. Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın. Yoksa döverim.
Söyle.
Kendine iyi bakın.
Söz yapma. Kendinize iyi bakın de.
Kendine iyi bakın.
I love you.
I love you.